Arkadaşlar herkese selam. GoBro kanalındayız. Aslında ilk benim elime gelip Ankara'da ve en son incelemesini çeken kişi ben olarak bugün sizlere CB125 F'in detaylarını anlatacağım. Motor biliyorsunuz uzun zamandır beklenen commiter sınıfında yoğunlukla işte daha çok kurye ya da şehir içi pratik gideyim geleyim diye bekleyen motosiklet kullanıcılarının nihai olarak Honda'nın katkılarıyla getirdiği bir model. Şöyle hızlı bir şekilde bakacağız. Şu an İncek'te gösterebilirse kameramanımız motosiklet sürüş eğitim alanındayız. Bugün böyle bir etkinlik yaptık. Burada da yeni dimalarımıza, yeni kullanıcı arkadaşlarımıza hem modelimizi tanıttık hem de şöyle bir parkurda inceleyeceğiz. En nihayetinde güç olarak çok iddialı olduğu bir şey yok. Bir durum söz konusu değil. 125 cc çünkü ürettiği güç belli. Hani alalım kaç yapıyor, kaç gidiyor vesaire gibi değil. Ne kadar az yakıyor, ne kadar dengeli, ne kadar kompakt, rahat kullanım var. Birazcık biz bugün ona bakacağız. Şimdi öncelikle motora şöyle dışarıdan bir göz attığımızda önde arkada 18 inçlik bir lastik ebatı bizi karşılıyor ve kafa kısmında bir led farımız mevcut. Kontağı çevirdiğimde Amerikan Park sinyaller var. Çevirdiğimde sinyale dönüşüyor. Onun haricinde standart olarak yanıyor. Ön far takımı led, arka far takımı halojen. Birkaç şeyi çok beğendim ben. Önce en beğendiğim noktalardan başlamak istiyorum. Şöyle yaklaşabilirsen burada bizim yoğunlukla kullandığımız bir buton var. Nedir bu? Selektör butonu ve uzun far butonu arkadaşlar. Bu bize büyük motorlardaki hissiyatı veriyor. Bence çok konforlu ve kullanışlı olmuş. Gidon zaten aynı şekilde büyük motor hissiyatı veriyor. Yani üzerine oturduğumda ben 125 cc'lik bir commiter scooter sürüyor gibi değil de sanki büyük bir motora oturuyormuşum gibi geniş büyük motoru anımsatan bir gidon karşılıyor beni. Önde LCD dijital bir gösterge panelimiz var. Servis hatırlatması gibi şeyleri de bize veriyor. Devir saati, hız göstergesi, yakıt deposu ve vites göstergesi var üzerinde. Quick Start butonunu koymuşlar yine. O da yine büyük motor izlenimi yaratıyor. O da güzel olmuş. Bunu da çok beğendim. Şimdi selesi benim boyum 1.80 arkadaşlar. 79 santimlik bir sele yüksekliği var motorun. Çok yüksek değil, çok alçak değil. Kadın kullanıcılar için de ideal olacağını düşünüyorum ben. Motoru şöyle biraz bindim, denedim. Az sonra görüntüleri de paylaşacağım sizinle. Dengesi benim çok hoşuma gitti. Ağırlık olarak da çok ağır değil. Yanlış hatırlamıyorsam 100-105 kilo civarında bir ağırlığı vardı. Çok ağır bir motor değil. Şimdi 11 litrelik bir depo var. Şöyle göstermem gerekirse, dediğim gibi çok çalışmadık. Anlık çektiğimiz bir video. Bacaklarım benim depoyu çok rahat kavrayabiliyor. Konforlu bir sürüş sağlıyor bana. Ayağımı koyduğum ayak pedleri gerçekten geniş ve rahat. Ben beğendim. Oturuşu, duruşu çok rahat motor. Sürüş pozisyonu olarak da ben Yani kötü bir izlenim yaratmadı. Ben de kötü bir şey söyleyemem. Lastik çapının 18 olması güzel. Şimdi yakıt dedik ya, depo dedik, 11 litrelik bir depo var. Honda verilerine göre toplamda bir depoyla stabil bir hızla 700 kilometreye aşan bir menzil gidiyormuşuz. Denemedim, bilmiyorum. Ama 1.4 litrelik bir yakıt tüketimi olduğunu çok iyi biliyorum. Hatta bazı videolarda en son kolaçan bir paylaşım yapmıştı. Onda görmüştüm. Tabii o birazcık abartmış da olabilir. 0.9 litrelik bir yakıt tüketimi göstermişti. Tahmin ediyorum 50 ile 60 ile çok stabil bir hızla gitti. Yani işin özünde motorun en öne çıkan özelliklerinden bir tanesi çok ciddi anlamda yakıt tüketiminin az olması. Çünkü rakiplerine baktığımız zaman birazcık da depo olarak bundan daha büyük deposu olan modeller var. Ama bu kadar menzil kat edemeyen modeller var. Hiçbirisi 700 kilometre gibi bir varsayım da demeyeyim ama gerçekleşme ihtimali olan bir menzile sahip değil. Şimdi arka tarafta 5 kademe ayarlanabilir bir arka amortisör var. Amortisörleri bu arada güzel. Şimdi ön disk, arka kampana. Herkes diyecek ki bunun arkası niye kampana? Ya abi ne kadar ekmek o kadar köfte. Ya bu segmentte evet arkası disk olan da var ama çok önde arkada ABS olan bir model ben bilmiyorum, hatırlamıyorum varsa da ki yoktur diye düşünüyorum. Yani doğru frenlemeyi yapmayı bilirsek, bunun için de doğru eğitimleri alırsak bence kampana frenle ön freni sağlıklı kullandığımızda rahat bir duruş sergileyecektir. Çünkü 18 inçlik lastik çapı, çok küçük bir lastik yok. 18 inç bir lastik çapı iyi bir sürtünmeye sahip. Frenleme yaptığımız zaman mutlaka duracaktır. Üstündeki lastikler çok kötü değil açık konuşmak gerekirse. Birkaç özellik daha var. Eskisine nazaran herkes şeyi söylüyor. Bakıyorum ben böyle birazcık. Diyor ki ya aynı motoru getirmişler, şöyle yapmışlar, böyle yapmışlar. Hayır arkadaşlar, teknolojik olarak geliştirmeler var. PGM-FI diye bir özellik var bunda. Bu bizim belki PCX, Honda'nın PCX modellerinden aşina olduğunuz bir özellik olabilir. Yakıtın daha iyi yanmasını sağlayan ve daha düşük emisyon salgılamasına sebebiyet veren bir enjeksiyon sistemi var arkadaşlar. Yakıtı en verimli haliyle yakıyor. Mesela bu model özelinde PGM-FI teknolojisi eklenmiş. Aynı zamanda ESP teknolojisi eklenmiş. O da güç dağılımını daha dengeli bir şekilde yapıyor. Dolayısıyla güç ağırlık oranı da kendi sınıfında bir hayli yüksek bir noktada tutuyor bu teknolojiler sayesinde. Yani aklınızdan şunu geçirmeyin. Ya eski motorun aynısını getirmiş. Hayır abi, böyle bir geyik yok. Gerçekten güzel bir motor yapmışlar. Güzel bir model getirmişler. Şimdi bir şöyle süreceğiz. Motorun özelinde çok anlatacağım başka bir şey yok işin özünde. Şöyle bir deneyeceğiz, bakacağız. Ondan sonra da sürüş tecrübelerimizi, deneyimlerimizi de size aktaracağız. Evet arkadaşlar, şöyle bir eğitim alanını görüyorsunuz. Bugün buradaydık komple. Şöyle bir motorumuzu indirelim.
Hoppa. Çalıştıralım bakalım. Dediğim gibi yakıt göstergesi, vites göstergesi. Bir kere inanılmaz sessiz çalışıyor. Bayağı sessiz çalışıyor. Şöyle bir çıkalım bakalım. Hop, yolda kalan motorlar. Hop, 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 hop. Tabii şimdi büyük motordan geçip Pro kullanıyorum ben, biliyorsunuz. Büyük motordan buna birazcık geçince birazcık afallamış da olabilirim. Şöyle girelim bakalım. Güzel. Güzel. Aslında hızlanması da kötü değil. Frenlemesi de çok kötü değil. Yani güzel. Dengeli. Tabii diğer öğrenci arkadaşlar olduğu için çok böyle ani manevralar yapamıyorum. Ama mesela şeyi çok majör belli. Mesela şöyle göstereceğim. Mesela aldım. İkinci viteste gidiyorum. Yavaşlamam gerekti. Birinci vitese koyduğumda gerçekten çok sert bir kompresör basıyor. Yani bayağı sert basıyor bu arada. Bu arada eğitim alanı, burası bir eğitim alanı ama şöyle bir problem var. Hemen şu yanımda gördüğünüz inşaatı yapıyorlar. Sağ tarafım okul, sol tarafım bir inşaat alanı arkadaşlar. Bunun ortasında da yazık bu genç arkadaşlar şey yapmaya çalışıyor. Eğitim yapmaya çalışıyorlar. Şimdi eğitim yapmaya çalıştıkça göreceksiniz. Bakın şu yerlerin hepsi toz, pislik. Yerde belli oluyor mu bilmiyorum. Bakın mesela şurası hep toz, pislik ve bu motorun ciddi anlamda kaymasına sebebiyet veriyor. Bilmiyorum. Bununla ilgili bence bir şey yapılması lazım.
Gerçekten şeyi güzel. Manevrası güzel. Frenler fena değil. İyi duruyor. Yani arka kampana diye korkmanıza gerek yok. İyi duruyor. Duruyor yani motor. İkisine birden düzgün asıldığınız zaman iyi bir duruş veriyor size. Çok hafif bu arada, yani kuş gibi, istediğin gibi oynayabilirsin. Yani manevrası gerçekten güzel olduğunu söyleyebilirim diyor. Evet. Yani tuş takımı vesaire gerçekten olmuş. Güzel. Güzel, keyifli, dengeli. Ağırlığı güzel. Yakıt göstergesine bakmak istiyorum. Ne gösteriyor? 2.4 litre gösteriyor ki bu motor bugün bayağı bir yoruldu. El sallamak ister misin? <laughs> Bayağı bir yoruldu bu motor bugün. Bayağı kısa mesafe fazlaca gittiler geldiler bu parkurda.
Honda yorulmaz. Honda yorulmaz.
Bu parkurda birazcık fazla kişi test etti. Aynı zamanda dediğim gibi bu bizim test motorumuz. 2.4 litrelik bu kadar zorlamaya rağmen böyle bir yakıt tüketimi gösteriyor ama 1.4 benim tahminim reel tüketimde 1.4 1.5 litrelik gibi bir tüketimde kalacaktır arkadaşlar. Görüşmek üzere. Yani keyifli güzel bir motordu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.